Sonra deneme sürüşü yaptım. Araba gitmiyor, yolu okşuyor sanki.
Ne renk?
Mavi.
Ne zaman alacaksın?
Hafta sonu kapıda.
İlk beni gezdireceksin.
Elif abladan sana sıra gelir mi sanıyorsun? Ha ha.
Elif yokken de biz vardık. Behlül lütfen.
Dur bakalım. Bana nasıl davranacağına bağlı. Değil mi amca? Öyle saçımı karıştırma, uğraşma falan espri yapma dersi olmaz ki.
Sen de çok ağır şartlar koydun canım.
Hı.
Ben bunların hiçbirini söylemiyorum valla. Elif ablayla ben bineceğiz. E sen de arkamızdan koşarsın artık.
Aman kalmadı onun arabasına. Babam bana alır.
Üniversiteyi kazandığın gün alacağım.
Duyuldu mu?
Evet. Benim maket arabalardan bir tane alacak. Sen beğenmeyeceksin tabii. O da bana kalacak.
Ya baba bunlar beni sinir ediyor.
Tamam tamam ağlama. Söz bindireceğim seni. Söz.
Aa, ya yapma.
Cadı. Ne yapayım, bayılıyorum bunu yapmaya. <laughs>
Behlül ya.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Aradım, cebin kapalıydı hep.
Öyle mi? Farkında değilim.
Behlül araba aldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Üstümü değişeyim geliyorum.
Allah Allah. Niye bana bakmadan gitti şimdi? Getir şu sandalyeyi biz de çıkıp bakalım hadi, merak ettim.
İyi misin sen? Solgun görünüyorsun. Ne oldu Bihter?
Doktora gittim. Konuştuğumuz gibi bebeği aldırdım.
Ben böyle bir karar aldığımızı hatırlamıyorum.
Ben kararımı bildirdiğimi çok iyi hatırlıyorum.
Bu senin tek başına verebileceğin bir karar değil. Düşünelim demiştim.
Şu aşamada en doğru olanı yaptım.
Böyle bir konuda neyin doğru neyin yanlış olduğuna sadece sen karar veremezsin. Fikrimi almadığın gibi haber bile vermedin. Ne demek oluyor bu? Lütfen söyler misin ne demek?
Yine sesini yükseltiyorsun.
Yükseltiyorum. Çünkü öfkeliyim, şaşkınım, kırgınım. Çok incindim.
Sen dün gece aşağıdakiler için beni kırdığında ben de aynı böyleydim.
Sen böyle bir şeyle misilleme mi yaptın? İntikam alır gibi, ceza verir gibi. Bu çok ağır. İnanılmaz. Çok düşündürücü Bihter. Ürkütücü.
Bu kadar büyütecek bir şey değil. Daha önce konuştuk. Şimdi sen bana kızgın olduğun için bu kadar büyütüyorsun.
Ben, ben gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben dağıldım. Hayretler içindeyim.
Adnan.
Ne oldu baba?
Yok bir şey.
Şşş Nihal.